Yeni gelen bir komiserimiz esnafı geziyor, bekçi gezdiriyor onu. Dedi ki efendim dedi, bu adama da Ortahisar yanıyor dedim mi kızar. Komiser dedi ya beyefendi niye kızıyorsun Ortahisar yana demeye kalmadı, pastonu geç. Eskiden burası şadırvan ve o bizim dükkanlarımız karşıdaydı.
Hı hı.
Kenan burada abdest alırdım. Kenan amca ne haber derdim falan filan. Ulan araba ezer seni geç karşıya dedi.
<chuckles>
Kenan Allah dostu bir adamdı.
Evet.
Beş vakit namazını kılardı ama aklı dengesi zayıftı.
Hı hı.
Kenan bizden akıllıydı.
Evet.
İki tane daha kardeşi vardı. Sakat ama harikulade bir annesi vardı. Kenan'ın iki tane sakat kardeşi, onlar dışarı çıkıp kendini gezdirecek kapasiteli değildi. O anacığı onlara orada öyle bakardı ki mis gibi bakardı. Yaşlı bir anneciği vardı. Kenan, küfürlü Kenan'la konuşmayacağım. Yıllar önce bura karakolun eski hali. Yeni gelen bir komiserimiz şey diyor, esnafı geziyor, bekçi gezdiriyor onu. Bekçi baktı ki komiserin Kenan'dan haberi yok. Dedi ki efendim dedi, bu adama da Ortahisar yanıyor dedim mi kızar. Komiser dedi ya beyefendi niye kızıyorsun Ortahisar yana demeye kalmadı, pastonu geçirdi komiser.
<chuckles> Hadi ya.
Neyse komiser hastaneye kaldı.
<chuckles>
Komiser gözünü açtı dedi ki bekçiyi bana bulun.
<chuckles>
<laughs> Kenan'a takılılmaz, Kenan'a yanaşmayacaksın. Uzaktan ne diyeceksin diyeceksin falan. Ama çok iyi bir kardeşimizdi.
Çok iyi bir insandı.
Ve belediye onu bandoyla kaldırdı.
Öyle mi?
Tabii belediye onu bandoyla kaldırdı.
Hemen Gazi Paşa'nın karşısında galiba oturuyordu hatırladığım kadarıyla.
Evet, e, şeyde Ortahisar'da Fatih Camii'nden kaldığını.
Hı hı.
Çok sevilen birisiydi. Şakalaşırdı ondan millet.
Evet.
Yani çok nostalji. Herif yolunu değiştirdi. Gel uzun sokaktan geçelim belki Kenan'a rastlarız falan filan.
Evet, evet.
Ee, öyle.
Çok
Arabaların çoğu almazdı Kenan'ı.
Evet.
Ağır ya.
Evet.
Oğlum ben babanızım, beni alın derdi falan. <laughs> Ben Aziz Bakır.
Aziz Bakır. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, elli bir elli iki yıllık esnafım ben.
Maşallah Aziz ustamıza çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sizi de böyle bir e, araştırma yaptığınızda size de ayrıyetten bir teşekkür ederiz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.